Futbol Arena'dan hepinize güzel, mutlu bir gün diliyorum. Milli takımımızda Stefan Kuntz'un yardımcıları belli oldu. İki tane yardımcısı olacak hocanın. Biri ülkemizi yakından tanıyor, diğeri ise Almanya'dan geliyor. İki antrenör de kariyerlerinde önemli işlere imza attılar. Hadi başlayalım. A Milli Futbol takımımızda değişim rüzgarları Stefan Kuntz'la başladı. Hoca daha önce yaptığı açıklamada birden fazla yardımcısının olacağını ve bir yardımcısının ülke futbolunu bilen biri olması gerektiğini söylemişti. İşte o isim Kenan Koçak. Aynı zamanda bir yardımcısı daha var Kuntz'un. O da Jan-Moritz Lichte. Biz ilk olarak Kenan Koçak'tan bahsedelim. 5 Ocak 1981'de Kayseri'de dünyaya geldi. Mannheim takımının altyapısında futbola başladı, ön libero mevkiinde forma giydi. 2000-2001 sezonunda aynı takımla ilk profesyonel lig maçına çıktı. 2001-2002 sezonunda ise DSB Leoben'de oynadı. 2003-2004'te Avusturya'ya gitti ve Salzburg'da 2 sene oynadı. Daha sonra Mannheim'a döndü. 2003'te Mannheim'da forma giydiği sırada teknik direktörü Stefan Kuntz'tu. Almanya ve Avusturya liglerinde farklı takımlarda forma giyen Kenan Koçak 2006-2007 sezonunda futbolu bıraktı. Geçirdiği sakatlıklar onu futboldan alıkoymuştu. İlk antrenörlük deneyimini 2009-2010 sezonunda Türkspor Mannheim'da yaşadı. 2011-2013 yılları arasında Mannheim'da teknik direktörlük yaptı. 2013-2014 sezonunda ise Waldhof Mannheim'a geçti ve burada 3 sene çalıştı. 2015-2016 sezonunda Nagelsmann ve Tedesco gibi isimlerle birlikte Hans Weisweiler Akademisi'nde teknik direktör eğitimini tamamladı. 2016 yılı Temmuz ayında ise Sandhausen takımının başına geçti. Son olarak Kasım 2019, Haziran 2021 tarihleri arasında da Hannover'da görev aldı. Almanya 2. Liginde 150'ye yakın karşılaşmada görev aldı. Kenan Koçak, A Milli Futbol takımımızda Stefan Kuntz'un birinci yardımcısı olacak. Başarılı antrenör sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamada şunları söylemişti. Bugün hayatımın en gurur verici anlarından birini yaşayarak A Milli Futbol takımının teknik heyetinde görev yapmak üzere yeni yapılanmanın bir parçası oldum. Türkiye'de başlayıp Almanya'da devam eden hayat yolculuğumda karşıma birçok dönüm noktası çıktı. Hepsi içlerinde büyük sorumluluklar barındırdı. Ay yıldızlı formanın ağırlığı ve getirdiği sorumlulukların bilinciyle elimizden geleni yapacağız. Geçelim Kuntz'un ikinci yardımcısına, Jan-Moritz Lichte. 12 Ocak 1980'de Almanya'nın Kassel kentinde dünyaya geldi. Futbolculuk kariyerinde KSV Baunatal takımında başladı. Futbolculuk kariyerini KSV Baunatal takımında başladı ve 1998'de A takıma yükseldi. Ön libero mevkiinde oynadı ve bu takımda 9 sezon boyunca forma giydi. Kulüpte toplamda 258 karşılaşmaya çıktı. Futbolculuğun yanı sıra burada altyapı antrenörlüğü de yaptı. 2007'de geldiği Paderborn'un ikinci takımında 2 sezon boyunca forma giydi ve akademide de antrenör olarak görev yaptı.
Lichte 2009 yılının Nisan ayında 29 yaşında faal futbol yaşantısını sonlandırdı. 2008 yılında Paderborn Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesinden mezun oldu. Kenan Koçak'ın da eğitim aldığı Hans Weisweiler Akademisi'ni 2011 yılında en iyi dereceyle bitirdi. 2009 yılında Paderborn'da altyapı sorumlusu olarak çalışmaya başladı. Daha sonra aynı kulüpte profesyonel takımda yardımcı antrenör olarak görev aldı. 2012-2014 yılları arasında Bayer Leverkusen'de yardımcı antrenörlük yaptı. 2014'te geldiği Hannover'da ise farklı dönemlerde genç takımlar sorumluluğu ve A takım yardımcı antrenörlüğü yaptı. 2017-2018 sezonunda ise Mainz'da yardımcı antrenör oldu. Eylül 2020 Aralık 2020 arasında ise aynı takımda teknik direktördü. Aralık 2020'de Mainz'tan ayrılan ve sonrasında başka bir takımda görev almayan Lichte'nin UEFA Pro lisansı bulunuyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.